Sungurlu'da Orman Haftası kutlamaları. 21-26 Mart tarihleri arası Orman Haftası münasebetiyle ilçemizde bir dizi etkinlikler düzenlendi. Sungurlu Doktor Sedat, Doktor Melahat Baran İlköğretim Okulu tarafından Hafiz Abdülkadir Baloğlu Parkı'nda düzenlenen programa İlçe Kaymakamı Hulusi Şahin, Belediye Başkan Vekili Erol Erkoç, İlçe Milli Eğitim Müdürü Hürrem Dursun, AK Parti Sungurlu İlçe Teşkilat Başkanı Muammer Çuhacı, okul müdürleri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Programda günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Doktor Sedat Doktor Melahat Baran İlköğretim Okulu Müdürü Selçuk Cankaloğlu yaptı. Cankaloğlu konuşmasında
Ormanlar bir ülkenin akciğerleri ve en büyük zenginlik kaynağıdır. Kullandığımız kalem, okuduğumuz kitap, yazdığımız defter, oturduğumuz sandalye, yemek yediğimiz masa ve daha saymakla bitiremeyeceğimiz yüzlerce ihtiyacımız ormanlardan karşılarız.
Orman Haftası'nın en güzel etkinliğinin ağaç dikmek olduğunu söyleyen Kaymakam Şahin ise
Biraz önce güzel okul müdürümüz ifade ettiler. Biz gerçekten hadis-i şerifte ifade edildiği gibi yeşile, ağaca, ağaçlandırmaya önem veren bir kültürün mensuplarıyız. Fakat bunun hakkını verebildik mi? Hemen sağınıza solunuza bakarsanız hakkını veremediğimizi görürsünüz. Bunu düzeltmemiz lazım. Yani bu idari tedbirlerle olmaz, bu kalpten olacak. Onu da işte bu gençlerimiz, bu nesil inşallah başaracak.
program protokol üyeleri ve öğrenciler tarafından Hafiz Abdülkadir Baloğlu Parkı'na 250 adet fidan dikilmesinin ardından sona erdi.
Şu çukur kimin? Bu çukur da bizim mi?
Gelelim şeye, geride kaldı. Bu ağaçlandırma alanında baksak neler yaptı? Ne oldu? Verdi çoban gelmiş, girmiş oraya. Vatan haini. Hiç olmazsa ne olduğunu söylüyor.
Ben bunu
Düşmanım.
Ben kendimi takip edemem.